Bismillahi velhamdülillahi vessalatu vesselamu ala Resulillahi. Şöyle sorular geliyor. Ben izah edeceğim inşallah Teala. Hısnul Müslim'de geçen yüzlük zikirleri sabah namazından sonra yapmamız şart mı yoksa gün içerisinde de yapabilir miyiz? Yine sabah akşam zikirlerinin saatleri nedir? Bu ikisine cevap vereceğim inşallah Teala. Bilindiği üzere Allah'ı zikretmek en büyük ibadetlerdendir. Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ahzab suresinin 41 ve 42. ayet-i kerimesinde. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Ve sebbuhuhu bukreten ve asila. Ve onu sabah akşam tesbih edin. Onu sabah akşam tesbih edin. Bu ayette ve biraz sonra aşağıda okuyacağım ayetlerde olduğu gibi doğru olan sabah ve akşam zikirleri için belirli bir vaktin tayin edilmiş olmasıdır. Birçok nebevi hadiste de zaten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu beyan etmiştir. Misalen kim sabahladığında şöyle şöyle derse, kim akşamladığında şöyle şöyle derse vesaire zikirler bu şekilde gelmiştir. Yine bilindiği gibi gece akşam vaktiyle başlar, fecrin doğuşuyla sona erer. Fakat alimler sabah ve akşam vaktinin ne zaman başladığının ve ne zaman sona erdiğinin tayini konusunda görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Ancak biraz evvel de söylemiş olduğum gibi racih olan gece akşam vaktiyle başlar, fecrin doğuşuyla sona erer. Alimlerden kimisi sabah zikirlerinin vaktinin fecrin doğuşundan sonra başladığı ve güneşin doğuşuyla sona erdiği görüşündedir. Kimisi de sabah zikirlerinin vaktinin duha vaktinin bitmesiyle sona erdiği görüşündedir. Yani kuşluk vakti. Fakat zikir için tercih edilen vakit fecrin doğuşundan güneşin yükselmesine kadar, işrak vakti diyoruz ya, bir mızrak boyu yükselinceye kadar. Yani güneşin bir mızrak boyu yükselinceye kadar. Kulun fecir vaktinden güneşin doğuşuna kadar sabah zikirlerini getirmeye çalışması gerekir. Eğer vaktini kaçırır da güneş doğduktan sonraya kalırsa duha, yani zeval vaktine kadar, zeval vaktinden 15-20 dakika öncesine kadar duha namazının sonu ile öğle vaktinden önceki kısa bir süreye kadar bu zikirleri getirmesinde de bir sakınca olmaz. Akşam zikirlerine gelince alimlerden kimisi ikindi vaktinden itibaren başladı ve güneşin batışıyla sona erdiği görüşündedir.
Kimisi de akşam zikirlerinin vaktinin gecenin 3'te 1'lik bölümüne kadar sürdüğü görüşündedir. Kimisi de akşam zikirlerinin başlangıcının akşam namazından sonra başladığı görüşündedir. Bu konuda da ayetlerin genel anlamları itibariyle doğruya en yakın olanı ikindi vaktinden sonra akşam vaktine kadar geçen süredir. Eğer kişi vaktini kaçırırsa gecenin 3'te 1'lik bölümüne kadar bu zikirleri getirebilir. Bu şekilde detayın delili Kur'an-ı Kerim'de sabahın ilk vaktiyle ikindiden sonra akşam güneş batıncaya kadar olan sürede zikirlere teşvik eden ayetlerin olmasıdır. Nitekim İbn-i Kayyım el-Cevziye rahimehullah şöyle der. Burada Kaf suresinin 39. ayet-i kerimesini nakleder. Fesbir alâ mâ yegûlûn. Onların söylemiş oldukları sözlere sabret. Ve sebbih bihamdi rabbike ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'i şemsi ve kablel gurub. Yani güneşin doğuşundan önce ve güneşin batışından önce onu tesbih et. Onu tesbih et. Bu ayeti kerime aynı zamanda hadislerde gelen kim sabahladığında veyahut da akşamladığında şöyle şöyle derse gibi lafızların da bir nevi tefsiridir, açıklamasıdır. Bundan kasıt güneşin doğuşundan ve batışından önceki vakittir. Bunun da yeri sabah ile güneşin doğması arasındaki vakit ile ikindi ile akşam arasındaki vakittir. Nitekim Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Yine burada İbn-i Kayyım el-Cevziye Gafir suresinin 55. ayet-i kerimesini naklediyor. Fasbir inne va'dallahi hakkun. Sen müşriklerin eziyetlerine sabret. Şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. O asla vaadinden dönmez. O asla vaadinden dönmez. Vestağfir li zenbik. Günahlarına da istiğfar et. Ve sebbih bihamdi rabbike bil aşiyyi vel ibkar. Akşam sabah, yani günün sonunda ve günün başında Rabbine hamd ederek onu tesbih et. Bu ayette geçen el-ibkar sabahın ilk vakti, el-aşi ise gündüzün son vaktidir. Bu zikirlerin yeri sabah namazı ile ikindi namazından sonradır. El-Vabilus Sayyib adlı eserinde kısaca İbn-i Kayyım el-Cevziye böyle diyor. Ayrıca İbn Allah'ın İmam Nevevi'nin El-Ezkar adlı kitabının şerhine de bu konuda bakılabilir. Yine Allah Subhanahu ve Teala Rum suresinin 17. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun.
Haydi o halde akşama ulaştığınızda ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Aynı şekilde yani sabah akşam zikirleri olmuş olduğu gibi gece söylenen zikirler de vardır. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir haberde bunu Buhari rivayet ediyor. Aynı zamanda Müslim de rivayet ediyor. Men qara'a bil ayeteyni min ahiri suretil Bakarati fi leyletin kefetahu. Kim diyor geceleyin uykudan önce Bakara suresinin son iki ayetini okursa bu iki ayet ona diyor kifayet eder, ona yeter. Bu sebeple her Müslüman belirli bir vakitle sınırlı olan zikirleri getirmelidir. Peki bir Müslüman diyelim ki zikir getiriyor, bunları alışkanlık haline getirdi lakin unuttu. Bunun kazası olur mu? Salih İbni Useymin bu konuda diyor ki zikirlerin kazasına gelince unutur da getirmezse yapmış gibi ecir kazanır. Zaten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den de bu konuda gelen haberler var. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim gece alışkanlık haline getirmiş olduğu bir ibadeti uyur veyahut da fevteder, kaçırırsa gündüz diyor onu yerine getirirse onun sevabını alır. Onun sevabını alır. Bu mealde, bu manada Allah'ın Resulü'nden gelen rivayetler de var. Dolayısıyla eğer kişi uyuyarak veyahut da unutarak sabah ve akşam zikirlerini fevteder, kaçırırsa bunları hatırladığı zaman yerine getirirse inşallahü teala umulur ki Allah subhanehu ve teala ona bu zikirlerinin karşılığını verir. En doğrusunu Allah subhanehu ve teala bilir. Ve ahirud davana enilhamdülillahi rabbil alemin.